Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta, yani Minecraft gibi bir oyun keşfettim arkadaşlar. Oyunun ismi şöyle Mini Block Craft arkadaşlar, 3D indirebilirsiniz Play Store'dan arkadaşlar. İlk olarak oyun nasıl kuruluyor, nasıl giriş yapılıyor falan filan hepsini göstereceğim arkadaşlar teker teker. İlk olarak oynamaka basıyoruz arkadaşlar. Şöyle reklamı şöyle geçebilirsiniz. Sonra arkadaşlar yeni dünyaya basıyorsunuz buradan direkt sağda. Tekrar reklam çıktı, gene geçiyoruz. Evet, buraya arkadaşlar isminizi yazıyorsunuz. Şöyle Mesut Gamer yazacağım arkadaşlar. Böyle Mesut Gamer yazıyorum. Evet, Mesut Gamer yazdık. Buraya da rastgele uzun bir şey yazıyorsunuz. Yani Mesut Gamer yazıyorum tekrar. Evet, şöyle. Sonra arkadaşlar bu modeli size bağlı. Yaratıcılığa bastım ben arkadaşlar. Yani isterseniz yaratıcılık yaparsınız, isterseniz hayatta kalma modu. Onu siz belirtiyorsunuz arkadaşlar. Ona göre bir mod seçiyorsunuz. Burada da arkadaşlar mesela gece mi olsun, gündüz mü olsun, yoksa gün batımı mı olsun falan buradan seçiyorsunuz aşağıdan. Böyle ben arkadaşlar değiştirmeyi seçiyorum arkadaşlar. Çünkü hem sabah olsun hem güneşli olsun. Öyle sevdim ben arkadaşlar oyunu. Ondan dolayı direkt oynamaka bastım.
Hala kızlarla sohbet etmek için.
Şöyle geçiyorsunuz reklamı. Arkadaşlar buradan isminizi tekrar buraya yazıyorsunuz, oyuncu ismini. Tekrar Mesut yazıyorum buraya. Şöyle Mesut olsun, erkek olsun. Tamam ya, böyle oynamaka tekrar bastım. Level 1 arkadaşlar sizi başlatıyor. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfırdan başlıyorsunuz. Şöyle uçma modu var. Ondan sonra şöyle tepeye çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle her yere ev yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel oyun gerçekten. Herkese öneririm arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir oyun. Direkt arkadaşlar size göstereyim nasıl bir oyun olduğunu kısacası. Evet, buradan arkadaşlar giriyorsunuz mesela. Şöyle oyuncu var burada. Geri çıkıyorsun, reklam verebiliyor. Sıkıntı değil arkadaşlar, geçebiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar böyle kasaya giriyorsun. Bir sürü şeyler var. Altın, arazi. Baya şeyler var arkadaşlar. Her şeyi seçebiliyorsun. Yani baya güzel şeyler var bakın. Mesela araziye bakıyoruz. Bir sürü şey var. Şöyle ağaç, küpler, eşyalar, baltalar, bıçaklar, çamaşırlar, elektrik olarak yiyecek içecek her şey var arkadaşlar bu oyunda. Gerçekten şöyle mesela sizin için Buzlu bir ev yapalım arkadaşlar. Şöyle blok aldım eline şöyle. Çıkıyorum buradan. Reklam attı, direkt reklamı geçiyorum böyle. Evet. Direkt arkadaşlar mesela buraya şöyle kendimize şöyle bir ev yapalım. Rastgele arkadaşlar. Şöyle rastgele bir ev yapıyorum mesela. Ev olmasın da arkadaşlar, böyle güzel bir şey olsun. Yeter. Şöyle kendimize kapı yapalım böyle. Kapı gibi bir şey olsun. Böyle. Reklam değildir bu arada arkadaşlar. Yani reklamla alakası yoktur bu arada. Yanlış anlamayın yani. Şöyle kendimize kapı gibi bir şey yapacağız arkadaşlar şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir oyun. Evet, kapı yaptık gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel oyun abi. Arkadaşlar eğer bununla seri istiyorsanız yapayım arkadaşlar. Yani ne istiyorsanız, abi şu evi yap, bunu yap, kardeşim bunu yap. Yani ne istiyorsanız şöyle bu oyunda sizlere yapayım arkadaşlar. Ev videosu mu istiyorsunuz, havuz mu, havuzlu ev mi, ne isterseniz yoruma yazın, yapayım arkadaşlar. Yeni keşfettiğim bir oyun. Size de öneriyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Adamsınız. Bir abone olsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.